Nanuk üçüncü bölümden devam ediyoruz. Brandon sözünü ettiği vadi sanırım, dedi Elena. Önlerine sonsuzluğa doğru uzanıyormuş gibi görünen bembeyaz bir alan vardı. Alanın dört bir yanı kar tepecikleriyle çevriliydi. Aralarında yalnızca geniş ve düz yapraklı ve in, ince ve uzun ağaç grupları vardı. Tom kızağın artık daha farklı bir ses çıkardığını fark etti. "Zemin burada daha pürüzsüz galiba," dedi. Elena'ya Brandon'ın uyarısını hatırlayarak üzerinde ilerledikleri buzun kalınlığı merak etti. Kuru bir zeminin mi yoksa bu gölün mü üstünde yolculuk ediyorlardı acaba? Tom aynı anda Brandon'ın onu verdiği, vermiş olduğu kalın kürklü paltonun içinde ne kadar terlediğini fark etti. Halbuki donmuş ovalardaydılar. Bu kadar terlemesi çok tuhaftı. Bir gün kar fırtınası oluyor, ertesi gün ise hava fırın gibi ısınıyordu. Neler oluyordu böyle? "Üf, resmen piştim," dedi Elena. Tom'un düşüncelerini okumuşçasına kürklü paltonu çıkarak yanına koydu. Tom birdenbire bir çatırtı duyarak yere baktı. Kızağın altında su birikintileri vardı. Onları Elena da görmüştü. "Tom," diye bağırdı. "Galiba buz eriyor." Tom'un gözüne bir an birikintilerden daha derin görünen turkuvaz renkli gö- gölcükler çarptı. Ardından buzun çatladığını ve alt, altlarındakinin bir göl olduğunu fark etti. Korktuğu başına gelmişti. Avuç ellerinin terlediğini hissetti. Suyun rengi çok güzeldi ama ölümcül bir tehlikede olduklarını biliyordu. Kızakları buz gibi suya batarsa hepsi ölecekti. "Dur, fırtına!" diye diyerek bağırdı Tom. Bunun üzerine at daha yavaşlayarak durdu. Fakat o dur, durur durmaz kızak sallanmaya başladı.
Elena çığlık attı. Nallarının altında buz, buz kırılmaya başlayınca fırtına da korkuyla kişnedi. Tom hareket et, harekete geçmeden kızak tekrar sarsıldı ve Elena'yı buzul, buzlu sulara doğru savurdu. Altıncı Bölüm Kurtuluş. Elena diye bağırdı Tom. Elena'nın buzun altında kaybolduğunu görünce paniğe kapılmıştı. Gümüş havlayarak kızak, kızaktan aşağı atladı ve pencereyle Elena'nın için, içine düştüğü buzdan deliği tırmalaya başladı. Fakat Tom Elena'nın deliği göremediğini, buzun altında yüzmekte olduğunu ve çaresizce yüzmeye çık- yüzeye çıkmaya çalıştığını biliyordu. Buz gibi suyun içinde nefes alıp vermekte zorlanıyordu. Zaman, zamanları giderek azalıyordu. Tom ani bir hareket yapmamaya dikkat ederek kızaktan aşağı indi ve düz, düzüstü çökerek çatlamış buzun altını incelemeye başladı. Geçen her saniye önemliydi. Elena don, dondurucu suda kaç dakika hayatta kalabilir? Nefesini ne kadar tutabilirdi? Elena diye bağırdı yeniden. Dizleriyle buzun üstün, üstünde kayarak o sırada buzun altında mavimsi bir gölge belirdi. Elena'nın su, Elena'nın suya düşmüş olduğu delikten biraz ilerideydi. Tom ayağa kalkarak kılıcını çekti ve derin bir nefes alıp kılıcı tüm gücüyle buza sapladı. Bunun işe yaraması gerekiyordu. Fakat çaresizlik içinde buzun o bölgede da daha kalın olduğunu ve kırılmadığını gördü. "Haydi ama!" diye bağırdı Tom ve kılıcını kabzasıyla buza vurdu. Elena'nın elleriyle buzun altında bastırdığını görebiliyordu. Onu hemen dışarı çıkmazsa kız boğulacaktı. Kılıcın kabzası buza çarptığında bir çatırtı sesi duyuldu ve buz parçalandı.
Elena sonunda turkuaz renkli sudan dışarı çıktı. Nefes nefeseydi ve, ve yüzü soğuktan morarmıştı. "Tutun bana" diye diye haykıran Tom Elena'nın ellerine uzandı ama Elena çırpınıyordu. Başını suyun üzerine tutmaya çalışıyordu. "Paniğe kapılma. Tüm gücünü tüketeceksin" dedi çocuk. Fakat Elena yeniden suya gömülmüştü. Tom kolun, kolunu deliğe sokunca acıyla bağırdı. Hayatında hiç bu kadar soğuk bir yere dokunmamıştı. Birkaç saniye içinde tüm kolu uyuşmuştu. Çok geçmeden Elena yeniden su yüzüne çıktı. "Tom, yardım et" diye bağırdı. Nefesi kesilmiş, artık çırpına, çırpınacak hali kalmamıştı. Tom bir kez daha suyun dibine inerse Elena'nın bir daha yukarı çıkamayacağını biliyordu. Onu mutlaka kurtarmalıydı. Dişleri acı, so acı soğuktan birbirine çarparak donmaya donmakta olan kolunu ileri uzattı çocuk. Sonuçta onun bir kolu sudaydı. Halbuki Elena'nın tüm vücudu buz gibi suyun içindeydi. "Kolunu benimkine do- dola" dedi. "Yakaladım seni." Suyun içinde şiddetle titreyen Elena bir kolunu kaldırmayı başardı ama Tom'un güçlükle tutabilirdi. Tom da titremeye başlamıştı. Elena'yı sudan çıkarması gerektiğini biliyordu ama kolu öylesine uyuşmuştu ki onu kıpırdatamıyordu bile. Tom birden bacaklarının arkasında bastırıldığını hissetti. Gümüş kızağın dizginlerini dişlerinin arasına almış, Tom'un bacaklarına doluyordu. Tom Gümüş'ün ne yapmak istediğini hemen anladı. Fırtına Elena ile ikisi çekerek kurtaracaktı. "Gümüş!" diye bağırdı Tom. İçi rahatlamıştı. "Seni akıllı kurt." İleriye doğru uzanarak diğer elleriyle Elena'yı kol, koltukların, koltuklarından yakaladı.
Gümüş'ün iki kere havladığını duydu. Ardından geriye doğru çekildik, çekildikten dışarı çekiyorlardı. Fırtına onları kırılgan buzun üstünden daha güvenli kalın bir buz tabakasına doğru sürüklerken tüm kasları gerilmiş olan Tom arkasını tut, arka, arkadaşını tutmayı başarmıştı. Kalbi heyecandan küt küt atıyordu. Fırtına nihayet durduğunda Tom ayağa kalktı ve Elena'nın da kalkmasına yardım etti. İkisi kızağa doğru sen, sendeleyerek yürüdüler. Tom Elena'yı arka koltuğa yerleştirdi ve üstüne kızın kürk paltosunu örttü. Suya düşmeden önce onu çıkarmış olması büyük bir şanstı. Ellerindeki tek kuru ve sıcak yiyecek parçası o da kayboldu. B, B, ben iyiyim, dedi Elena. Dişleri soğuktan birbirine çarparak gülümsemeye çalışıyordu. Gümüş üzüntüyle inleyerek kıza sokuldu. Böylece vücut ısısı kıza ısı sıcaktı. Çok ilginç diye düşündü Tom. Suyun sıcaklığı sıfırın altında ama hava hala sıcak. Hem de çok. Başını kaldırarak güneşe ve masmavi gökyüzüne baktı. Avantia'nın kuzeyinde hava böyle olmazdı. Niye böyleydi peki? Fırtına endişeyle kişnedi ve başını Tom'un göğsüne dayadı. Tom uyuşmuş parmaklarıyla altın siyah yelesini okşadı. Pardon arkadaşlar. Az önce yaklaştıklarımızı tansiyonumu yükseltmiş olmalı diye düşündü. Ardından kafasından duyduğu sesin aslında başka bir yerden geldiğini fark etti. Uzaklardan gelen bir gümbürtüydü. Bu maki, mekanik mekanik ve korkutucuydu. Ayaklarının altında buz da sesle birlikte sarsılıyordu. Tom dikkatle dinledi. Bir süre bu sonra ikinci bir ses duydu. Uzaklardan gelen ve çıngırak sesine benziyordu bu. Tom'un kalp atışları birden hızlanmıştı. Nanuk geliyor diye fısıldadı. Ve büyük macera başlamıştı. Yedinci Bölüm Paramparça. Kalbi hızla atan Tom etrafına bakındı. Ufukta irili ufaklı kar tepeleri görünüyordu. Ama kar canavarından eser yoktu. Ardından Tom ayaklarına baktı. Uzaktan gelen ya her gümbürtüyle buzun üstündeki kırık, kırıklar da giderek çoğalıyordu. İnce çatlaklar etrafını sararken nefesini tutarak bekledi. Fırtına onları güvenli bir yere sürüklediğini sanmıştı ama artık güvende sayılmazlardı. Tom'un aklına birdenbire çocukluğunda duyduğu Nanuk'la ilgili hikayeler geldi. Amcası ona Nanuk'un buzu bir tekmede paramparça edebildiğini anlatmıştı. Marvel'ın lanetinin etkisinde olan Nanuk büyük bir doğa felaketine sebep olabilirdi. Donmuş ovalar paramparça olursa Avantia'nın ticaret yolları kapanırdı. Tıbbi malzemeler artık krallığa ulaşamaz. İnsanlar hastalanıp ölürlerdi. Tom'un mutlaka bir şeyler yapması gerekiyordu. Sarsıntıyı hissediyor musun? Diye fısıldadı Elena'ya. Kızağın içinde hala tir tir titremekte olan Elena buzdaki çatlaklara baktı. Korku dolu bakışlarla Tom'a dönerek Nanuk geliyor değil mi diye sordu. Onu bulmamız gerek dedi Tom başını yavaşça sallayarak. Vadinin yanındaki kar tepelerini işaret ederek tahminimce kar tepelerinin orada bir yerlerde saklanıyor dedi. O uğursuz çıngırdak sesi yine duyulmuştu. Bu ses Tom'un daha önce duymuş olduğu hiçbir çıngırdak sesine benzemiyordu. Sinir bozuyordu. Elena kar tepelerine bakarak o da ne diye sordu. Albin kar canavarının boynunda bir çıngırak taşıdığını söylemişti dedi Tom. Belki de o büyülü bir çıngıraktır ve Marvel'ın lanetinden bir parçasıdır. Çın, çıngırak Sesinin hava sıcaklığıyla bir ilgisi var mıydı acaba? Tom belki de yanlış bir kanıya kapılmış ama çıngırak sesini ne zaman duysa hava biraz daha ısınıyordu. Birdenbire bir gümbürtü duydular ve ve buz zangır zangır titredi. Üzerinde geniş bir yarık oluşmuştu. Fırtına korkuyla kişnedi ve Tom diz, dizlerinin üstüne çökerek kalbi korkuyla çarpıyordu. "Donmuş ovalar parçalanıyor!" diye bağırdı Tom. Ayağa kalktı ve fırtınanın koşullarını çözmeye başladı. "Onu kızaktan kurtarmamız gerekiyor," dedi aceleyle. "Kızak buzun içindeki bir deliğe düşerse fırtına da beraberinde sürükleyecek. O zaman kurtulma şansı olmaz." Hala titriyor olmasına karşın Elena kızaktan aşağı atlayarak Tom'un yanına koştu ve birlikte fırtınanın koşullarını çözmeye çalıştılar. Alt, altlarındaki buzdan çatırtılar geliyordu. Duydukları sesler bir havanın hayvanın acı dolu inlemelerine benziyordu. Sanki bu buz canlıydı. Fırtına korkuyla kişnedi. Tom nihayet fırtınanın koşullarını çözmeyi başarmıştı. At kızaktan kurtulmuştu artık. Tom kılıcıyla kalkanını hızla çaparak atın sırtına atladı. Elena'yı da çekerek arkasında oturdu. "Koş oğlum!" diye bağırdı. Buzun içindeki yarık bir ırmağa dönüşmeden önce gölü geçerek kar tepelerine ulaşmaları gerekiyordu. Yanlarında gümüşle buzun üstünde uçar, uçarcasına ilerlediler. Arkalarındaki mavi çizgi giderek genişliyordu. Fırtına o güne dek hiç bu kadar hızlı koşmamıştı. Rüzgar yanaklarını donduruyor, hız nefeslerini kesiyordu. Başarabilecekler miydi acaba?
"Daha hızlı Fırtına!" diye bağırdı Tom. "Daha hızlı! Kar tepelerine da bir an önce ulaşmalıyız." Gümüş'ün kar tepelerine onlardan önce ulaşmış olduğunu görebiliyorlardı. Fakat tam buzun kenarına ulaştıklarında çatlak onlara yetişmişti. Bir, bir su akıntısı karşıya kar, karşı karşıya kalan Tom ve Elena dehşet içinde dona kaldılar. Fakat fırtına duraksamadı. Hızla toparlanarak kaslarını gerdi ve ileriye atıldı. Tom rüzgarın kulağının dibinde ıslık çaldığını duydu. Sanki uçuyorlardı. Elena'nın çığlık attığı ve fırtınanın toynakları güvenli bölgeye değer değmez Gümüş'ün havlamaya başladığını işitti. Ulaştıkları yer yumuşak karla kaplıydı ve birkaç santimetrelik bir farkla kurtulmuşlardı. Fırtına kar tepelerinin tam önünde durdu ve kayaların altında kar bulutları yükseliyordu. Güvenli bölgeye ulaşır ulaşmaz yarık gürültüyle genişleyerek bir ırmağa dönüştü ve gözün alabildiği her yöne doğru yayılmaya başladı. Turkuaz renkli su köprüden kaba, köprüden kabarıyordu. Tom ve Elena Brenda'nın kızı, kızağını devrilişini ve buzun altında kayboluşunu izlediler. Nefes nefese donmuş ovaya ovaları Avantia'nın geri kalan, kalanından ayrılmış oluyordu. Böylece şimdi görevlerini başarıyla yerine getirmeleri gerekiyordu. Donmuş ovaları ancak Nanuk eski haline getirebilirdi. Aksi takdirde kutupların şifalı bitkileri bir daha diğer yerlere gönderilemeyecek ve krallıktaki birçok insan ilaç olmadığı için ölecekti. Tom fırtınayı kar tepelerine doğru sürerek Nanuk'la yüzleşmenin vakti geldi dedi. Damarlarındaki kan akmaya devam ettikçe bu işten vazgeçmeyeceğim. O sırada uğursuz bir çıngırak sesiyle birlikte korkunç bir kükreme duydular. Sesler bu kez çok yakından gelmişti. İşte diye düşündü Tom. Yaşadığı korku ve panik nedeniyle midesine sancı girmişti.
Başka bir canavarla daha karşılaşmanın zamanı geldi. sekizinci Bölüm Buzda Öfke. Korkularımla yüzleşmek zorundaydım, dedi Tom. Kendi kendine bu görev çok önemliydi. Başarısız olmamalıyım. Avantia Krallığı bana güveniyor. Fırtına kararlı bir şekilde mahmuzlandı ve arkasında Elena ile kar tepelerine doğru dört nala ilerledi. Sonunda kendilerini dar bir yol ağzında buldular. Canavar tam karşılarında duruyordu. Nanuk, Tom'un o güne dek hayal ettiği tüm canavarlardan daha iriydi. Kürkü beyazdı ve gözleri bir demircinin ateşinden daha kırmızıydı. Fil dişi pençeleri hançerlerden daha sivri görünüyordu. Korkunç yüz, yüzüne öfke ve nefret hakimdi. Tüyleri dökülmüş çıplak boynunda altın bir zincir vardı ve zincirin ucunda küçük bir çıngırak sallanıyordu. Çıngırak lanetli bir enerjiye, enerjiyle parlıyordu. Nanuk koparmaya çalışarak boynundaki zincire asıldı. Ardından vahşi bir kükreme kopararak pençesini yere vurdu. Kar tepeleri darbenin şiddetinden sarsılmıştı. Elena korkuyla yutkun, yutkundu. Gümüş kesik kesik havlamaya başladı. Fırtına ise Tom'a doğru ilerleyen Nanuk'u görünce şaha kalkarak ile Elena'yı üstünden attı. Tom kendini tam zamanında kalkanıyla koruyarak kenara kaçtı. Canavarın pençelerinden kurtulmayı başarmıştı. Nanuk sivri tırnaklarını kalkanın tahtasına saplandı ve kalkanı Tom'un elinden alıp havaya savura, savurarak tekrar ona doğru attı. Tom son anda başını eğince kalkan kafasının üzerine vızıldayarak geçip buzdan zemine çarptı. Tom yanında kalkanın olmadan Nanuk'a karşı hiç şansın olmayacağının farkındaydı. Geri dönüp kalkanın kalkanını almak zorundaydı. Kalkanına doğru fısıl, Kımıldadığında ciğerleri soğuktan yanıyor, bacakları zonkluyordu. Canavarın pençelerinin onu her an parçalayabileceğini biliyordu. Fakat tam kalkana ulaşacağı sırada ayağı kaydı ve düştü. Ancak havaya savrulurken yine de kalkanı kapmayı başardı ve bir kar tepesine çakıldı. "Tom, dikkat et!" diye bağırdı Elena. Tom arkasına döndüğünde Nanuk'un yine saldırıya hazırlandığını gördü. Kendini korumak için kalkanı tekrar havaya kaldırdı. Kar canavarının kalkana indirdiği darbe Tom'u ileriye doğru fırlatmıştı. Fırtınanın korkuyla kişnediğini duydu. Canavarın kükremesine büyülü çıngırağın sesi eşlik ediyordu. Kalkanı tutan kolu acıyla Tom dehşet içindeydi ve Nanuk'un mücadeleye daha yeni başladığını biliyordu. "Elena, Fırtına ile Gümüş'ü al ve hemen buradan uzaklaşın!" diye bağırdı. Çocuk sarsılmış bir halde karın üzerine uzanmıştı. Canavar dem, dev pençesini yere vurarak Tom'a doğru kükredi. Fakat o sırada canavarın üzerinde durduğu buz kütlesi derinden gelen bir çatırtıyla yarılıverdi. Canavar tıpkı Elena gibi buzda açılan delikten suya düşerek kayboldu. Tom suyun suyu kabararak köpürmesini şaşkınlıkla izledi. O sırada "Tom!" diye bağırdı Elena, buzulların yanından kılıcını çek. Tom başını salladı. Elena'nın ne dediğini anlayamamıştı. Ne? Nanuk dışarı çıkınca. Fakat Elena sözlerini bitirmeden buzun altında su havaya fışkırdı ve Nanuk zafer dolu bir kükremeyle yüz, yüzeye çıktı. Tom bu kez canavarın boynundaki çıngırağı rahatça görebilmişti. "Çabuk ol, Tom!" diye bağırdı Elena. Canavar kendini buz, buzlu sulardan kurtarıp Tom'a saldırmaya hazırlanıyordu. Nanuk, Nanuk üçüncü bölüm sona erdi.